Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Minecraft'ta kırılması neredeyse inanılmaz zorlukta olacak Guinness Dünya Rekoruyla karşınızda. Önceki videoda Yusuf Emir.
Efendim.
Canım, bu video kaç like istiyoruz?
Video beş bin like istiyorum, beş bin.
Aynı öyle canlar, lütfen bu videoyu şöyle güzelden beş bin like üstü atmayı unutmayın. Peki neden? Çünkü beş bin like üstünde bu tarz videolar daha sık gelecek. Bu arada kardeşimin yeni skinini görüyorsunuz canlar, Discord'dan sizlerden birisi yapmış, bir canımız yapmış. Canlar, siz de Discord adresimize katılarak bize böyle skinler atabilirsiniz. Ki zaten etkinliklerde yapacağız. O etkinliklerde de ilk önce sizin haberiniz olur ve videolara da çıkma şansınızı yakalamış olursunuz. Açıklamada Discord linkimiz var, oraya katılmayı unutmayın. O zaman hadi videoya geç. Şimdi canlar, önce çok klasik bir e, şeyden başlayacağız, rekordan. Geçen videoda sen hatırlıyorsun, böyle Minecraft chat ile ilgili bir yazı yazma ile ilgili bir şey yapmıştık. Böyle bir S'e bakalım, tamam, chatimizi algıladı. Şimdi üç saniyede altı kere Minecraft yazma rekoru.
Oha oğlum, o ne öyle?
<laughs> Bilmiyorum. Şimdi ben deniyorum. üç, iki, bir başladım. Minecraft, Minecraft, Minecraft. Lan beş saniye geçti. <laughs> Bir de sen yaz bakalım. Sana başla deyince başla. Yazabilecek misin? üç saniye dol dediğinde direkt enter'a bas. Yani hiç daha yazma.
Tamam.
Şimdi üç, iki, bir başla. Lan kopyala yapıştır yapıyorsun sen.
Yaptım. <laughs> Neyse ama hayır, hayır.
Sana bir şey diyeyim mi? dört saniye geçti.
Yaptım.
<laughs>
Hızlı yapsam yaparım kopyala yapıştırı. Belki o da öyle yapmıştır.
Dur bakalım, bir de böyle kopyala yapıştır izni mi var bilmiyorum da. Bir yazayım bakayım. üç saniyede kadar yazabileceğim. Tamam, iki saniyede bu kadar oldu. <laughs>
<laughs>
E kopyala yapıştırla böyle oluyormuş. Canlar, bu dediğiniz gibi bir chat e, rekoruydu. Siz de yapabiliyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi düzgün rekorlarımıza geçelim artık. Şimdi canlar, elime bir tane balta alacağım. World Edit kullanacağım Yusuf Emre bu rekor için. Şöyle buradan bir noktaya slash slash post iki yazacağım. yüz otuz iki bin blok var canlar burada. Rekorumuz şu: en büyük camdan ev. Şimdi slash slash set ve glass dediğim zaman yüz otuz iki bin cam koyduk ve rekor kırk yedi bin normalde.
Ya rekoru tek tek kırdık.
Ama bunun ev olabilmesi için aynen o şekilde.
Yatak.
İçine bir oda yapacağım şimdi tam şuradan. Buradan bir adet şöyle yatağımızı sıkıştıralım. Neden yatak koyamıyorum ben buraya ya? Ben mi beceremiyorum, bir dakika. Heh, tamam. Yatağımızı koyduk. yüz otuz iki bin, yani yüz otuz iki bin de yuvarlayayım, her türlü rekorda kırmış olduk. Şöyle de görebilirsiniz. Yani camdan devasa bir ev yapma rekorunu kırdık.
Easy.
Basit basit. Şimdi sıradaki rekorumuza geçelim. Şimdi canlar, rekorumuz şu. Bir blok içerisinde en fazla zombi tutma rekoru. Ya bu bir saniye geçtiği takdirde rekor sayılmış oluyor. Ee, şöyle. Şimdi şuradan iki tane delik açacağım Yusuf Emir. Elimde bir komut var. Bu komuta zombi yazdığın zaman buraya beş bin bir tane şey summonlayacak. Zombi.
beş bin az mı geldi de beş bin bir?
beş bin bu şeyden kalma ya. Daha önce bizim Piglin spawn etme rekorumuz vardı.
Ha evet.
Oradan kalma. Ve Spawn et.
Oo.
Oo!
Oo, hem yanıyorlar hem ölüyorlar.
Ben neredeyim biliyor musun?
Neredesin?
Bak. Sana doğru geliyorum şu an.
Oğlum oha, oraya kadar uçtun mu?
Evet.
<laughs>
Oraya kadar itti beni oyun. O kadar fazla yaratık spawn oldu ki.
Oha.
Şurayı şöyle bir yapalım. Heh, şimdi bir sürü kapatalım. Bir daha spawn edelim. Şöyle. Hatta bir daha spawn edelim. Tamam. Bayağı uzun süre hayatta kal-
Oğlum, inanılmaz kastı oyunum. Zombilerin sesi bile değişik geldi böyle kasılı bir şekilde.
Yusuf Emir, koordinatları söylesene bana.
Ee, eksi yüz doksan bir altmış dört yetmiş.
Eksi altı yüz on ikiye gitmişim.
Oha oğlum ve bunlar ölmedi hala.
Güzel güzel. Güzel. Şimdi ama ölecekler. <laughs> Hop hop. Tertemiz. Güzel. Bu rekorumuzu kırdık. Şimdi sıradaki rekora gidelim. Şimdi canlar, bu rekorumuz yine biraz yaratıklar üzerine kurulu. Rekor şu. Tek seferde üç yüz seksen dört canlı öldürmüş bu rekorun sahibi tek seferde. Şimdi bizim en kolay öldürebileceğimiz canlı burada koyun. Tavuk mu diyorsun? Tavuk mu koyalım?
Yani tavuk daha kolay değil mi?
Tamam, tavuk yapalım. Seni mi kıracağım? Şuraya şöyle bir alan açıyoruz. Sonra buraya az önceki komutla aynısını yazıyorum canlar. Ama bu sefer tavuk olarak spawn ediyorum. Yarısı öldü.
Yarısı.
Ya
Harbiden yarısı. <laughs>
yarısı öldü zaten. Heh. Tamam. Burada üç yüz seksen dörtten fazla tavuk vardır bu arada.
Net vardır.
Hop hop hop. Şimdi deniyorum.
Dene.
Allah'ım, tam bir şölen ortaya çıkacak yalnız ya.
Dene bak.
Hop.
Yapma. Yapma.
Of, çok eğlenceli yalnız.
Oğlum.
Kaç tane tavuk eti var?
Sen hiç aldın mı?
Hiç almadım.
Bir tane. Dört buçuk steak.
Dört buçuk.
Ne kadar ediyor?
Yetmez, yetmez. Yetmez. Şimdi canlar, alanı biraz daha büyüttü. Orayı niye kırdın oğlum?
Ben kırmadım oğlum. Kum çöktü buraya.
İlk başta çoğu ölecek canlar. Sebebini zaten biliyorsunuz. Entity limitine ulaşıyor ve entity limitinden dolayı da yok oluyor. <laughs> Yusuf konuşamıyor bile şu an. Yusuf Emir.
Oğlum sesim geliyor mu?
Ha, geliyor mu? Tam duyuyorsun değil mi?
Ha tamam. <laughs> Duyuyor. Aa, o kadar dondu ki sesim bile gelmemiş. Oo, ne oluyor?
Oo. Çok fazla limit aşıyorum. Yani burası şu anda ağzına kadar tavuk dolu.
Çökerse şaşırmam ha oyunum.
Şimdi T N T artı Flint. Nerede yo- Oo, bu köşe hep yoğunlaşmışlar. Neden? Hadi bakalım. Of. Sesin gitti, konuş.
Oğlum yine mi gitti? Oha!
Topla bakalım yo- şeyleri.
Şunları da ki öldür bari.
Tamam tamam sen onları topla, ben öldüreceğim onları, sen rahat ol. Tamam topladın herhalde.
Oğlum sekiz buçuk stack var.
Tamam. Tamam çok güzel, her türlü. dört yüz seksen küsürlü bir şey kırdık. O zaman şöyle bir hemen yapalım. Evet güzel. Şimdi sıradaki rekorumuza geçelim. Şimdi canlar dünyaya geldik. E, neden düz dünyaya geçiş yaptık ve neden survival'dayım onu da söyleyeyim. Sebebi şu. Bir dakikada en uzağa gitme rekorunu kırmaya çalışacağız canlar. Rekorumuz on altı bin üç yüz altı blok.
O ne la öyle bir dakikada.
Evet. Şimdi bana Hüseyin ışından. Şimdi ben buradan kolay sayması olsun diye canlar şuraya doğru gideceğim. Şimdi slash effect F.
Ben olduğum bloğu kırayım mı?
Odun yok ki etrafta.
Hayır, olduğum bloğu kırayım.
Kır. Zaten sıfıra sıfır ayarladım. Şu anda doksan dokuz efekti verdim. Yani dokuz yüz doksan dokuz verebiliyor muyum? Yok. iki yüz elli altı verebiliyorum sanırım en fazla. iki yüz elli beş. Tamam. Uf, gerginim. O zaman bir dakikalık süremiz başlasın. üç, iki, bir. Başlattım.
Of, buza bak. Hadi ya, yaptım bence.
Şimdi canlar bir dakika boyunca havadan sudan bir konuşalım. Şimdi canlar, bizim yapı hileleri tam gaz gelmeye devam edecek.
<chuckles>
Çünkü like sayınız her zaman beş bini geçiyor. Bunu söylemeye devam. Rekor videolarını çok seviyorsunuz. Onlara devam. Boş boş konuşuyorum. <laughs> Çünkü videoyu kesiyorum. Diyorlar ki abi sen videoyu kestin yapmadın. E ne yapayım, bir dakika boyunca böyle boş boş size göstermek de işkence oluyor bir yerden sonra.
Yani.
Onun için ya bir de şöyle bir sıkıntı var. Dünya laglanıyor. Yani şu an dünya laglanmasa ben çok daha hızlı gideceğim.
Ya ama o normal oğlum.
Dur.
iki yüz elli, iki yüz elli beş şeyle.
Duruyor duruyor karakter duruyor. Yani kitlenip kitlenip gidiyorum şu an. Yani on altı bin blok yirmi sa- on bir saniyem mi ne kaldı? Yani geçebileceğim pek inanmıyorum şu an. Çünkü laglanıyor dünya. Bir bakalım. Yani birazdan durmam lazım. Durdum. on üç bin blok gittim.
on üç blok.
on üç bin.
on üç bin ya. De, şu bir dakika oldu mu?
Bir dakika oldu tabi. Bir dakika oldu.
Yazık, yazık işte, yazık.
Ya ama yani e, dünya çok laglanıyor. Dünya kilitleniyor. Yapabileceğim bir şey de yok. Yani bir daha şöyle denersem dünya laglanmayı kesti sanki. Aynen. yirmide başladı. Bak dünya şu an laglanmayı kesti. Bilmiyorum, deneyelim ya. Bunu biraz keseceğim artık bir zahmet canlar yani. Konuşmadığım yerleri çünkü sizin de sıkılım. Aa yüklenmeyi de. Aa çok güzel. Akıcı gidiyorum şu an. on saniyem var. Ve yirmi blok, yirmi iki bin blok kaldı. Hadi be. Hadi. beş, dört, üç, iki, bir. Bitti. altı yüz, üç yüz blok geçtim.
Oha.
Rekoru kırdık. Tamam güzel. Bu arada canlar video şöyle güzelinden bir like atmayı unutmayın. Ben de yorumunuza kalpli atacağım canlar. Yorumlara da şöyle bakalım, burada hazır on dört dakika olmuş. Rekor yazanlara da şöyle rekorla ilgili bir yorum yazanlara da kalp atacağız. O zaman hadi diğer rekorumuza geçelim. Şimdi canlar sıradaki rekorumuz şu. bir dakika içerisinde, pardon iki dakika içerisinde en çok Minecraft'ta pony yapma rekoru. Şimdi diyeceksiniz pony nasıl pony? Hüseyin pony'yi gösteriyorum. Pony şu.
Göster bakayım.
Bak. Bu.
Bunu ne yapmam gerekiyor?
Bundan yirmi tane yapmam lazım. yirmi bir tane.
Bir dakikada.
iki dakikada.
<laughs> Aynen.
Ama o zaman biz şöyle yapalım canlar. Kendimize bir kopya hazırlayalım. Ne de olsa bunun bir yasağı, yasağı yok. Şimdi canlar burada yirmi dört tane altın var. Yanlış saymadıysak tabii yirmi üç de olabilir. Siz gene şöyle bir video şöyle durdurdum. Bir sayın. Hani kendiniz sayabilirsiniz. Şimdi ben ponimi yapmaya başlıyorum. yirmi saniye on sekiz on beşte başlatıyorum. Başlattım. Şimdi Yusuf Emir gözleri en son koyacağım.
Tamam, ben de o sıra bir şeyler yazayım buraya da bari.
Tamam, sen yazabilirsin kafana göre, sıkıntı yok. Ben biraz gerildim dürüst olmak gerekirse ya. Yapabileceğimi pek zannetmiyorum çünkü şu an.
Bayağı zor oğlum o ne? Nasıl yapıyor, yapsın yani insanlar onu?
Yani yapan yapıyormuş işte.
Ya, yapan yapıyor.
Ben burada çok oyalandım şu an. Bunu yapabileceğimi zannetmiyorum. Yok ya. Burada çok oyalandım. Kaç tane kaldı? Daha çok var mı?
Bilmem. Daha çok vardır oğlum büyük ihtimal.
Bir baksana oğlum, insan bir abisine yardım eder.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane var.
dokuz.
Aynen öyle.
Ben şu an çok fokuslandım ve şurada gene çok vakit kaybettim. Hadi hadi hadi, az kaldı. Ye, bitti. Anca bunları koyabildim.
Düğmeler falan yok.
Yok, düğmelerle yok.
Ama bir söyleyeyim mi? Sen yani ben o kadar da böyle zor bir şey gibi durmuyor.
Ya görüntü durmuyor. Ama şey oluyor hani, amaç şu, sen bak şimdi. Şunu alıyorsun. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi blok. yüz yirmi saniye böyle yani yapabileceğin çok düşük bir sayı. Yani bir de bunun gözü var.
Yani evet.
İşte ayıp değil mi?
<laughs>
<laughs> Ayıp değil mi oğlum? <laughs> Yani insan bir yaparsın yazar oraya.
Ama doğruymuş. Yani sonuçta.
Yani zerre mi inancı olmaz bir insanın ya.
<chuckles> Yok valla.
Yazıklar olsun sana ya.
Yok valla.
Üzdü ya. <laughs> Canlar, kırabileceğimiz rekorları kırdık.
<chuckles>
Hızı kırdık. Yaratık spawnlanmalarını kırdık. Şuna biraz alıştırma yapsak ki zaten biliyorsunuz speedrunlarda veya dünya rekorlarında yani insanlar aylarca belki çalışmalar yapıyor, denemeler yapıyor. Biz hepsini tek seferde yapmaya çalışıyoruz. Elimizden ne geliyorsa onu yapmaya çalışıyoruz. Ve çok üzerine gitmiyoruz aslında. Yapabilir miyiz? Bu üzerine düşülse yapılır. Ama şu an ben yapabilir miyim? Ben beceremiyorum. Hani yapacak bir şey yok. Canlar, biz de bu videoyu burada bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videonun devamı için videoyu şöyle güzelden beş bin like üstü atmayı unutmayın. O zaman bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.